Hey, I got a story to tell about a roach named Rube with a high-tech shell. Caught in a trap late one night. He got away fast, but he didn't feel right. Nowhere to hide, so he started to run instead of a SWAT. He's the roach with the most. Robo Roach. He don't like to boast. Robo Roach. Unlike his brother Reg.
He's got all the edge.
Robo Roach and Reg. Robo Roach. Robo Roach and Reg.
Öğretmenin günahı.
Kapat şu pencereyi Reg. Kendimi jette gibi hissediyorum.
Tamam hadi kalk artık. Bu arada doğum günü kutlu olsun kardeşim.
Reg, beni bu yüzden dışarı çıkardın öyle değil mi? Doğum günümü ilk sen kutlamak istediğin için değil mi kardeşim?
Evet ama asıl neden bizi ondan mümkün olduğunca uzağa götürmen.
Hmm, Bayan Kondak mı? Yine hapisten kaçtığını söyleme.
Bu yıl niye farklı olsun? O yaşlı çılgın kadın seni seviyor. Benden nefret ediyor. Yerin dibine kapatsalar daha iyi olur.
Onun bana olan aşırı sevgisini kabul ediyorum ama kadın deli, elinde değil ki Reg. Ve bütün şehir halkının güvenliği için onu bulup çıktığı karanlık hücreye geri götürmek zorundayız kardeşim.
Hayır dursana. Geri dönme. Biz ondan uzak durmalıyız.
Aa Reg lütfen, ne yaptığımı biliyorum. Geri dönüyorum.
Hayır kaçıyoruz.
Geri dönüyoruz.
Hayır kaçıyoruz.
Geri dönüyoruz.
Evet. Aa!
Reg, ne yapıyorsun? Öyle çekmeye bırakır mısın artık? Bu ciddi bir durum.
Hayır asıl ciddi olan.
Aa, anakartım gitti.
Aa!
Reg, biz cennette miyiz?
Eğer burası cennetse neden ben cehennemde gibiyim?
Hey, neredeyiz biz Reg? Buraya nasıl geldik peki? Baksana, sen zorlukla yürüyorsun. Ben de hiçbir robot fonksiyonuma hakim olamıyorum kardeşim. Ne oldu? Ha, gördün mü? Halbuki ben kaykay olacaktım şimdi.
Galiba biri kendini iyi hissediyor.
Hayır, işte bu olamaz.
Bayan Kondak. Bize siz mi buldunuz? Cansız bedenlerimizi buraya mı getirdiniz?
Tabii ki ben getirdim. Ne yazık ki Reg'i buraya getirmekten başka seçeneğim yoktu. Bir parazit gibi sana yapışmış. Nereye gitsen senin yanında. Öyle değil mi Reg? Yanılıyor muyum?
Evet Bayan Kondak, Rube ve ben ayrılamayız. <laughs> Biz birbirimizden asla ayrılmayız.
<laughs> Yine eskisi gibisin Reg. Şakalara devam. Hem de hiç kimsenin gülmeyeceği budalaca şakaların hala devam ediyor. Demek böyle kalacaksın Reg. Çünkü öyleyse iyi bir ders almanın zamanı gelmiş demektir. Bir disiplin dersi ve ders alabileceğin tek kişi benim Reg. Sadece ben.
Bayan Kondak.
Evet Rup.
Lütfen Reg'e ders vermeyin, tamam mı?
En iyi öğrencim için her şeyi yaparım.
Müzik yayınımızı bir son dakika haberi vermek için kesiyoruz.
Hı?
Yetkililer Bayan Disiplin adındaki Roboroach takıntılı mahkumun kaçtığını doğruladılar.
Susun! Size daha ne kadar söylemem gerekiyor? Artık konuşmayın, gidin başımdan. Evet, pasta isteyen var mı?
Gördün mü? Şimdi beni dinlersen hemen buradan kaçmalıyız. E, zamanı iyi kullanalım. Ne dersem onu yap, tamam mı?
Tamam Reg. Bizi tehlikeye atacak bir şeye razı olmam ben. Zaten başka bir şey yapamam ki kardeşim.
Oo, çok güzel bir bebektir.
Ha!
Çok güzel bir bebektir. Onu ben çok severim. O çok güzel bir bebektir.
E, şey, e, e, affedersiniz Bayan Kondak ama e, Rube mavi mumlardan hiç hoşlanmaz. O pembeyi sever.
Ee?
Bu ne? Oh, aman tanrım. Bu duyduklarım doğru mu Rup?
Evet doğru. Mum konusu doğru. Ben sadece pembeyi severim. Zahmet olmazsa tabii.
Ah, hayır Rup. Kesinlikle zahmet olmaz.
Ve pasta da pembe olsun. Mavi dişlerde leke bırakıyor.
Birazdan döneceğim ama bu arada sakın yataktan çıkayım demeyin. Yoksa pasta yok.
Gitti. Fırsat çıktı. Sen dışarıyı gözetle, ben de yardım çağırayım. Ah ah ah.
Tamam Reg. Ama kendimi kötü hissediyorum. Daha önce öğretmenime hiç yalan söylememiştim. Ah, ah affedersin Reg. Hala robot fonksiyonlarımda karışıklık var kardeşim. A, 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 e, ismi lazım değilden eser yok.
Güzel. Dışarıda bir telefon görüyorum. Belki acil yardımı falan ararım ya da dokuz yüz on biri ararım. Sen onu görünce haber ver, tamam mı? Ben de kapıyı açmaya çalışayım. Evet, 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 tamam tamam. Oluyor işte, oluyor. Hadi, hadi kapı açıl artık.
Çabuk ol Reg. Çabuk ol biraz.
Tamam, elimden geleni yapıyorum.
Hayır, bir araba sesi duydum. Geliyor galiba.
Aa!
Affedersin, yanlış alarm. Halbuki ses duyduğuma yemin edebilirim. Neyse, tedbirli olmak her zaman daha iyidir, değil mi?
Evet, güzel, tamam. Gözlemeye devam et.
Bana güvenebilirsin kardeşim.
Evet, sorun kalmadı, işte oluyor.
Reg! Çabuk yerine. İşte geliyor. Ha, affedersin, yine yanılmışım. Sadece rüzgarmış.
Hmm, rüzgar mı? Gözlemeye devam. Ay.
Tamam, geliyor Reg. Ah, ha va va vay canına. Şu çitler tıpkı ona benziyor. Baksana.
Ah! Emin olduğun zaman haber ver, tamam mı? Ah!
Tamam Reg, sen hiç merak etme kardeşim. Bir dahaki sefere kesinlikle emin olurum.
Evet, Aa, evet işte böyle. Yardım istiyor. Yemek olarak yapabilirim.
Reg geliyor hadi. Hadi çabuk ol, zaman kaybetme, şu an kapıda. Gel buraya dedim, hadi hadi içeri giriyor Reg, çabuk. Ah, ah.
Tamam hemen gidiyorum. Az kaldı bitiyor. <laughs>
Reg!
Ha?
Bu ne demek oluyor şimdi? Neden yatağında değilsin?
Uyur gezer.
Ama bu kez sana bir ders vereceğim Reg.
Aa!
Eğer bir daha benim sözümden çıkarsan...
Tamam bayan Kondak, söz verdim. Uslu duracağım. Kımıldamam. Merak etmeyin lütfen.
Ah, duracağını biliyorum Reg. Durumunun çok iyi olduğunu da görüyorum. O zaman gel de bizim yardımımıza ihtiyacı olan ve bunu gerçekten hak eden birinin yardımına koşalım. Hı? Reg, suyunu ver. Susamış bak.
A, a, e, e, e.
Reg, gel ona destek ol. Düşüyor baksana.
A, a, a,
Reg, getir. Reg, götür. Reg, ona ninni söyle. Reg, Reg, Reg.
a. Bayan Kondak.
Evet Rup.
Lütfen, o da bir kazazede. Bakın ben sizin ona bu şekilde davranıyor olmanıza hiç dayanamıyorum, tamam mı? Lütfen. Ah işte sonunda söyledim.
Ah Rup, Rup. Daha önce benimle hiç bu tonda konuşmamıştın. Beni sevmiyorsun. Ben sana çok kötü örnek oluyorum. <laughs>
Hay aksi. Ne yaptım ben? Reg, onun duygularını incittim.
Daha kötüsü onu kızdırdın. Çabuk gidelim buradan yoksa ikinci kişiliğine bürünecek.
Bayan disiplin değil mi?
Aa!
Ee,
Bir öğretmenle böyle konuşman çok çirkin. Bu yüzden ikiniz de okuldan sonra hiçbir yere gidemeyeceksiniz. Sonsuza dek. <laughs> Sıranıza dönün.
Oo! Ay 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 aa, ay.
Sınıftan çıkmak yok. Yerinize, yerinize dedim.
ben arabayı çalıştırayım, sen onunla ilgilen.
Ne istersen yaparım kardeşim.
<laughs>
Oh, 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 yardım et.
Bayan Kondak.
Evet Reg.
Ee, şu halinize bakın. Aynı okul çocukları gibisiniz. Hani siz dosttunuz?
Şey evet, doğru.
Ee,
Biz eski dostlarız.
Ee, aa, aa, ay.
Hem de çok eski.
ama hiç böyle görünmüyor. Şimdi bu saçmalığa bir son verin ve tokalaşın bakayım hadi. Ya da daha iyisi bir sarılın bakayım. Şöyle sıkı sıkı sarın Roboroach.
Çok doğru söylüyor. Sana asla öyle kızmamalıydım canım.
Bir daha hiç kavga etmeyelim, tamam mı? Hadi robot kucaklaşması.
<laughs>
Ah Reg, bana ne yaptırdığını gördün mü?
Evet biliyorum. Okul bitti, o da öyle. <laughs>
Bugünlük bu kadar yeterli. Sınıf dağılın. Çabuk olun.
Götürün beyler, bu öğretmen okuldan uzaklaştırıldı. <laughs>
Güle güle Bayan Kondak, çabuk iyileşin. İyi yolculuklar, görüşmeyelim.
Hey bu da ne, bir not.
Bir şey yapamaz ki, oku. Ne yazıyormuş?
Sevgili Reç, bana verdiğin ders için sağ ol. Sana hak ettiğin gibi teşekkür edebilmek için Rub'un doğum gününü bekleyeceğim. Aa, gördün mü, hiç bitmiyor. Bu asla bitmeyecek.
Aa, üzülme kardeşim, boş ver.
Ah, ah, haksızlık bu. Neden benimle uğraşıyor? Neden her zaman ben ah?
Ee,
Mezunlar Toplantısı.
bu gece o gece Reg.
Bunu ne zaman söylesen sinirim bozuluyor.
Ben bu geceki mezunlar toplantısından söz ediyorum. İşte bu gece olacak.
Peki tamam, iyi eğlenceler.
Düşündüm de gitmeden lise yıllarını bir gözden geçirsek iyi olacak. Böylece herkesin adını hatırlayabiliriz, değil mi?
Aa, ben o isimleri unutmak istiyorum. Yine hatırlatmak için uğraşacaksan bunu unutabilirsin.
Aa, beni kandıramazsın Reg. Lisede geçen on yılının hayatının en güzel yılları olduğunu söylerdin hep. Hmm. Düşünsene, mezun bile olabilirdin aslında. Ah, işte burada Reg. Bunu hatırladın mı?
<laughs> İyi bir tükürücü olduğumu neredeyse unutmuştum.
Gerçekten de en iyisi sendin ve oldukça da popülerdin kardeşim. Özellikle de şu ikisi için.
Aa, safi diş olan bir kızlar mı?
Corncup kardeşler. Katie ve Karen Corncup. Sürekli senin peşinde koşarlardı. Yanaklarını sıkarlardı, kucaklarlardı, öperlerdi.
Ah, yiyecek vermeseler de engel olurdum.
Aa bak, bu da benim fotoğrafım Reg. Liseye başladığım ilk günde hatırlıyorum.
Taktığın gözlüğü tamamen unutmuşum.
Ama işe yaramıştı. Sonunda gözlerimin iyileşmesini sağladı. Katıldığım okul etkinliklerini hatırlıyor musun? Futbol Amigolu, kütüphane katalog ekibi.
Ha?
Aa, baksana, aman tanrım, bunlar onlar. Mik Mikus kardeşler. Aa, Mik Mikuslar bana lise yılları boyunca çok acımasız davranıp sıkıştırırlardı.
Seninle uğraşan biri olduğunu hatırlamıyorum. <laughs>
Çok korkuyorum. Bu gece onlar da gelebilir. Onlarla tek başıma uğraşamam. Onları düşünmek bile popomun titremesine neden oluyor. Baksana. Bu yüzden senin de gelmen gerekiyor Reg.
Ah, bunu yapamam Rup. Herkes ne kadar iyi bir işi olduğundan, ne kadar parası olduğundan söz edecek. Ben ne anlatacağım söylesene ha? Benim ne param ne de işim var. Ben bir sefilim.
Reg, sen sefil falan değilsin. Lisede bir sürü başarılı iş yaptın. Mesela sen şey yaptın, sonra sonra şey yaptın, sonra şey de yaptın, bir de şey... E, e, ne, neyse işte sürekli televizyon izledin değil mi?
Ama sen herkesin çok sevdiği bir kahraman oldun.
Reg, ben liseden çok sonra Roboroach oldum unutma. Ve bu bir deney sonucunda olmuştu. Bunu okul arkadaşlarımız bilmiyor ki. Hem sen de bir Roboroach olabilirdin.
Evet tabii. Bir dakika. Ben de bir kaza geçirebilirim. Ben de Roboroach olabilirim.
Hey, belki onlara senin Roboroach olduğunu söyleyebiliriz.
Sen de eskiden nasılsan öyle davranabilirsin değil mi?
Kesinlikle.
Düşünsene, Reg Roach, Roboroach olmuş. Peki nasıl Roboroach haline geleceğim?
İşte bununla.
Vay hey! <laughs> Şu halime bak, muhteşem görünüyorum. Evet, mezunlar toplantısı, işte geliyorum. Dur, Rup.
Merhaba çocuklar. Bakın kim geldi. Reg Roach burada. Olağanüstü süper kahraman.
<laughs> Ee, bu da kardeşim Rup.
Aa.
Bugüne kadar hiçbir şey olamadı kendisi. <laughs> Ne yaparsın kardeşim işte.
Eh.
E, merhaba, nasılsın? <laughs> Evet biliyorum.
Eh.
Reg Roach! Gerçekten sen misin? Seni tekrar görmek ne kadar güzel.
E,
Roboroach olduğundan hiç haberimiz yoktu doğrusu. Harikasın.
e, evet kader işte, ne yaparsın? E, e, siz kimsiniz?
Katie ve Carol Corncup.
Katie ve Carol Corncup. Corncup kardeşler, hatırladın mı?
E, evet peki güzelim, o kocaman dişler nerede?
Tel taktırdık, düzeliyor.
Tel taktırdık, düzeliyor.
Ben diğer arkadaşlara bir bakayım. <laughs> Hoşçakalın. Oh!
Bizimle yemek servisi yapılan masaya gelmezsen olmaz Reg Roach.
Evet, gel de seni biraz besleyelim eski günlerin hatırına.
Siz de bir süper kahraman olarak iştahlı olabileceğimi tahmin ettiniz demek diğer böceklere göre. Ah! Parlak bir bilim adamı ya da başarılı bir iş adamı olmak yerine...
Benim doğru dürüst bir işim olmadı. Aslında çok fazla param da olmadı. Ama sürekli olarak televizyon izleyebiliyordum.
Aferin sana Rub.
Ben de öyle.
Aa, ne harika bir toplantı değil mi? Sanki hala lisedeymişiz gibi. Ha, Reg'in süper kahraman olmasından başka bir değişiklik yok. Gözlerim de artık tembel değil. Ne güzel değil mi?
Üstelik herkes burada.
Evet, Mikmikus kardeşler bile burada.
Mikmikus kardeşler mi?
Vay canına! Eski dostumuz Rubroç da buradaymış. <laughs>
Bizi hatırladın mı Rub? Pete ve Marty McMikus.
Aa, aa, ben hatırlar gibiyim. Nasılsınız?
Biliyor musun Rub? Lise yıllarında sana çok kaba ve acımasız davrandığımızı düşünüyoruz. Seni çok kötü sıkıştırıyorduk.
Aa, hiç önemli değil.
Hayır, çok önemliydi. Kendimizi kötü hissediyoruz Rub. Ve özür dilemek istiyoruz.
Aa, e, yani artık bütün kırgınlıklar geçmişte kaldı, öyle mi? <laughs>
<laughs> Bu çok güzeldi. <laughs> Eski günleri bir daha analım mı ha?
O. Aa, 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 Reg! Aa, aa,
Hey Reg, görünüşe bakılırsa zavallı kardeşinin başı dertte.
Evet, yani elbette her zamanki gibi. Hey! Benim kardeşime ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Sen kim oluyormuşsun? Hadi bize söyle bakalım.
Roboroach sayılırım. Yani Roboroach'um ben.
Evet, Roboroach'un ta kendisi.
Ah, bizi kandıramazsın dostum, sen Red'sin. O kostümü giyerek kahraman olduğunu sandın ama sen bir soytarısın.
Lise yıllarından beri hala bir sefil ve zavallı olduğun da kesin.
Ya! İşte burada yanıldım bayım. Sefil ve zavallı olan kardeşim Rup'tur ama onun hakkında böyle konuşamazsın.
Ya konuşursam ne olacakmış?
Ee, şey yaparım. Bunu. Bir de bunu.
aa.
Yaşasın Roboroach, harikasın.
Aa, Reg, sen gerçekten süper kahramansın kardeşim.
Roboroach.
<laughs>
Ee,
Ben robo, ben robo.
sıkı dur Reg. Kardeşime gülmekten vazgeçseniz iyi edersiniz, tamam mı? Lütfen.
Hey Rub. Seni yine sıkıştırmamızı ister misin?
Çünkü eğer tekrar yapmamızı istiyorsan bir daha sıkıştırabiliriz sevgili dostum. <laughs> Sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır.
Aa. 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 Mikmikus kardeşler artık beni asla sıkıştıramayacak, tamam mı? Aa! Aa!
Şu halime bak, yine küçücük ve iğrenç bir haldeyim. Herkes süper kahraman olmadığımı öğrendi.
Önemli değil Reg. Çünkü artık gerçek kahramanın kim olduğunu biliyorlar değil mi? Süper olup olmaman bu gerçeği değiştirmez ki kardeşim.
Çok doğru Reg. Sen bizim kahramanımızsın.
<laughs> Ben elimden geleni yapıyorum Corncob kardeşler.
Onlar Doktor Corncob kardeşler oldu. Aa, ayrıca biliyor musun tam okyanusun kıyısında özel bir klinik bile açmışlar Reg.
Öyle mi?
Evet öyle. Ve sana yardım etmekten mutluluk duyarız.
Üstelik seni oraya götürüp ne kadar sürerse sürsün sağlığına kavuşturmak istiyorlarmış.
<laughs>
Yemeklerimiz harikadır. Hem uydu antenlerimiz de var. Tam senin istediğin gibi.
Ne zaman gidiyoruz?
Ben evde daha rahat edeceğini düşünmüştüm Reg.
Ne?
Ayrıca klinikte daha çok ağır travmalarla ilgileniliyor.
<laughs>
Yani Mikmikus kardeşlerin senden daha çok yardıma ihtiyacı var Reg.
Oh. Hoşça kal Roboroach.
Hoşça kal Roboroach. Yani Reg.
Yani Reg.
Hey, ne yapıyorsunuz öyle? Onlar benim Corncob kardeşlerim. Bırakın Mikmikusları, ben ne olacağım? Ben de kendimi yaralarım. Au! Ah, neden ben? Neden her zaman ben? Oh.